Hepinize selam agalarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda en rahat oturan kasabileceğiniz on karakter e, videosu çekeceğim. Ama bu hesapta çekemem videoyu çünkü doksan bayağı yüksek kupadayım, randomlarla oynayacağım. E, o yüzden yan hesabıma geçeceğiz. Aslında bu sıralama değil de az on karakter gibi olacak. O yüzden birinci sıraya Gale'ı koyacağım ben. Gale'ın bu hesapta da bayağı yüksek bu arada. Şükür e, sekiz milyon yıl sonra maç buldu. Şimdi on karakter arasında ilk olarak Gale var. Gale'ın güçlü olmasının sebebi, yani rahat kasmanızın sebebi ultisinin iki bin sekiz yüz vuruyor olması. Ultisi aşırı fazla vuruyor. Ee, ve stun yıldız gücü slow'u da bayağı güzel. Ama şu an ben bin yetmiş kupada random şekilde girdiğim için karşıya takım falan attı. Aynen. Bu karakter çok O P. Zaten bu kompla her türlü yenerler. Ama bakacağız şimdi duruma göre. <clears throat> Zaten Clancy oyuna gelmeden herkes kastı. Kasmayanlar bekliyor hala. Şöyle bir stun'ı doldurduk. Stunladık. Çok iyi be. Tamam. Güzel bir şekilde. Ya Gale'in neden iyi olduğunu gördünüz az çok. Adamlara bir vs üç attım neredeyse. Ama bu saatten sonra ha- hala sıkıntı. Çünkü adamlar bayağı anti bize. Clanky ve Surge oynuyorlar. Karakterin adının Clancy olduğunu biliyorum bu arada. Clanky demek daha hoşuma gidiyor, o yüzden öyle diyorum. <laughs> Top saklım. Top. Oy, bizim Buzz iyi oynuyor diyecektim. Bibi tutar mı? İttirmesi gelirse tutar. Hadi oğlum, helalsin lan. X K N X var yanımızda. Karakterin neden güçlü olduğunu az çok anlattım. <laughs> Zaten az önce de gösterdim. <clears throat> Bu tür videolar çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Hop, stun attım tekrar. Bakın stun hem güçlü hem de çok vuruyor. Biraz dodge'layalım arkadaşı. İki vuruşluk canım var. Adam ışınlandı. Hiperim var bak. Hiperi de çok güçlü. Hiperi bu güncellemede geldi. Karakterin güçlü olmasının sebeplerinden biri de bu ve ultim boşa mı gitti? Yoksa efekt mi? Ulti atmadım çünkü. Ha, gitmemiş, tamam. Aa, kötü oldu ya. Çok kötü oynadım onu. Daha çok kötü attım daha doğrusu. Tamam, ben bu saatten sonra top saklarım bu arada. <laughs> Çünkü adamlar aşırı anti zaten. Bas. Hop. Gördüğünüz gibi. Oğlum ultisi çok O P ya. Ve oradan çıkamaz. on beş saniye kaldı. Maç bitti büyük ihtimalle. Gale'ın neden güçlü olduğunu size çok güzel bir şekilde gösterdim büyük ihtimalle. İlk maçımızı güzel bir şekilde kazandık ve bayağı yükseğiz bu arada. Underdog bileymiş olabiliriz. Baksanıza.
Underdog yemedik. Profil incelemesi bakalım. O süper ender. Bir bak çıkmadı. O adamlar bin yüz kırk kupa falan yani. Rico şu sebepten iyi. Rico'nun aksesuarı nerf yedi. Evet ama şey çok kötü. Ee, hiper şarjı geldi ve hiper şarjı aşırı güçlü yaptı bu karakteri. Ve karakter oynaması bence çok zor değil Rico'yu. Hiperi bastıktan sonra zaten her yere sekiyor mermisi neredeyse. Aksesuar da hala güçlü bu arada. Bana kalırsa. Bakın bir tane attım. Ama öldük. Yanımızda Clancy ve şey var. E, Frank var. Frank bu arada şu Clancy'yi videoya koyamayacağım. Çünkü bu videoyu izlediğinizde oyuna iki gün sonra gelmiş olacak karakter. Ben de şu an yok. Satın almadım çünkü. Videoyu ama en iyi on karakterde o da olacaktı yani eğer şey yapsaydım. <clears throat> Şu ana kadar tilt olmadık. Güzel. Çok kötü attı ultisini gerizekalı. <laughs> En sevdiğim ulti Cordelius'tan. Tamam, bizim ultimiz de fena gitmedi. Patlatma mı var cidden ya? Chat sizce ne var adamda? Patlatma var bence. Çok özgüvenli oynuyor. Oha! Clancy'nin neden güçlü olduğunu gördünüz mü chat? <laughs> En güçlü on kara yani çok rahat kasarsınız bunu. Ama iki gün sonra herkes de olacak. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum oyun. Bir de bir tık garip olacak. Clancy var çünkü aşırı fazla vuruyor ve Frank'i de eritemiyorlar. Tamam, ben sektirerek alırım onu. Güzel. Adama stun gelmiş. Bu nasıl bir şans ya. Neyse kestim. Bu arada Rico'nun D B S'i de aşırı fazla yani. dokuz yüz vuruyor bir mermisi sektirdiğin zaman. Genelde birinci yıldız gücü kullanıyor, kullanılır zaten. Ya da ben öyle kullanırım. İki kullanan insanlardan nefret ederim. Satanistler hepsi bence. Ah be. Frank orada ulti atsaydı var ya çok iyi olurdu. Çok iyi çok iyi vurduk lan. Ama ulti atma bana. Çok sıkıntı şu an ya. Eğer Clancy parçalarsa ki zor bir ihtimal. Menzil koruyacaklar. Diyecekken adam güzel oynadı. Ben şunu keseyim diyecektim. Kesemedim. Ulti de aksesuar da bok gibi gitti. Patlama gelmiş adama. <laughs> Neyse. Alan açık zaten. Açık alanda Rico oynamak gerçekten zor. Ya da ben bok gibi oynuyorum. Videoyu saat gece altıda çekiyorum bu arada. Aşırı enerjim yok ama çok da kötü değilim. Ee, yedik mi? Güzel. Gale'i kestim.
Çok iyi. Çok iyi, onu da kestim. Frank bas. Hadi lan aslanım. Kanka oraya da atmazsın ya. Ya Rico da çok güçlü gördüğünüz gibi. Randomlarla bin kupada girmeme rağmen bizim klan taşıdı. Çaktırmayın da. Bir maç daha girmeyeceğim.
Herkese selam arkadaşlar. Videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bildiğiniz üzere şu an oyunda mega kutular var. Ve mega kutular elmasla satılıyor. Fakat oyunda elmas aşırı pahalı bir düzeyde. Onun için e, size bu siteyi tanıtacağım. Mega kutuları taşla almak isteyen kişiler buradan ucuza Brawl Pass Plus ve taş alabilir. Çok kolay bir şekilde siteye bakiye yükledikten sonra satın ala basıp hashtag'inizi girdikten sonra I D'nizi girmeniz yeterli, yeterli. Zaten birkaç dakika içinde hesabınıza geliyor. Oyunda dört yüz T L olan Brawl Pass Plus burada üç yüz T L. Taşlar da ekstra olarak indirimde ve size ekstra taş veriyor. Onun haricinde çekilişler kanalına geçtiğimiz zaman bir sürü çekilişler vesaire oluyor Brawl Stars üzerine ve farklı oyunlar üzerine. Açıklamaya bıraktığım linkten kaydolup sitede harcama yapabilirsiniz. Videoya geçelim.
Üçüncü sırada Colette var. Colette Gaming'le de maçımızı buldu. Bizim kom fena değil bu arada. Karşı bayağı yüksek sanırım ya. İsimleri de gözükmüyor. Ee, Colette'in güçlü olmasının sebebi Frank'in meta'ya girmesi son zamanlarda. Frank vuruş hızıyla meta'ya girdi ve Frank'e aşırı anti. Ekstra olarak tanklar bayağı oynanıyor zaten. Jackie olsun, Bibi olsun. Bayağı oynanan karakterler. Hop, bana ulti attığında sekmeyeyim diye attım ulti ama kesti beni yine de. Mesela Primo'ya bayağı antiyim. Bu maç kombomuz fena değil. Dynamike'ın Surge'ü oynatmaması gerekiyor. Eğer iyi bir şekilde oynarsak bu maçı kazanırız. Zaten ben şu an bin kupa üstünde oynuyorum randomlarla dediğim gibi. <clears throat> Bizim Mike güzel oynuyor bu arada. Dedikten sonra neyse şöyle yapayım. İlk vuruşum nasıl değmez ya. Primo içimizden geçti bu arada. Ama adamlar yüksek zaten. Ben şu an otuz rank kasmanız için olan karakterleri sıralıyorum size göre. Primo'ya direkt rushladım ve kestim. Güzel. <laughs> Gorilla attım. Tamam. Ultisini boşa attı. Primo düştüğü gibi gidiyor ama bu sefer Primo'ya gittiğimde şey olacak. Hiperi var. Ultisi gelecek. Hatta ultisi varmış bile lan. Oo kötü. <laughs> Mükemmel bir ulti. Dur. Hadi Dynamike. Helalsin lan oğlum. Karşı Primo aptallık yaptı biraz. O yüzden atamadı. Oğlum böyle videolarda konuşamıyorum. Onu fark ettim. Kafayı yiyeceğim ya. Tek başıma olduğum zaman çok garip hissediyorum. Biraz Focus Gaming. Ee, Cordelius neye sinirleniyor olabilirsin hani? Neye? Öl. Hani neye sinirleniyor olabilirsin? Surge. Sen de öl. Heh. Güzel. Kontrolü tekrar ele geçirdik. Dyna- bu, bu map'te atıcı bayağı iyi bu arada. Ee, bakalım bizim Dynamike neler yapabilecek. Ben Primo'yu geçirmeyeceğim.
Bir tane vurursan ki güzelsin oğlum. Cordelius nerede acaba ya? <laughs> Güzel. Cordelius beni aldı. Boşa ulti atmış oldu Primo. Primo'ya da bir ulti çaktık. Güzel. Surge geliyor. Hadi be. Surge'ün level alması kötü oldu. Bir mermi vurduk. Bu öldü. Ultimi aldım. Güzel. Hop. Yapma oğlum. Nasıl girmez ya? Şansı ortada doğmuş. Kafayı yiyeceğim. Hala bir şansımız var. Aynen Rico, benim hatam. Geri zekalı seni. Aynen. Ortadan gol yiyor bir de aptal herif ya. Neyse. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu yine benim zaten. Colette güçlü olmasının sebeplerinden biri bu. Meta'ya biraz anti olması. Sıra Frank de. Frank'in güçlü olmasının sebebi de mermi hızının artması artı hiper şarjının gelmesi. Frank'i aşırı meta'ya sokan olaylardan biri oldu. Ve şu an ben videoda oynadığım çoğu karakter bin kupa bu arada. Şu anda Frank bin yedi kupa. Ve size Colette'in neden güçlüğünü anlattığım sebepten ötürü Colette geldi karşıya bu arada. Ve yanlış aksesuarla girmişim. Neyse sorun yok. İkisini aldım. Ya of! Bizim Surge Gaming güzelce Mortis ölüyor derken Colette'e düştü. Şöyle bir ulti atsam ölür mü? Hadi Dynamike, helalsin oğlum. Dynamike stun yemiş adama tutturamıyordu. Kafayı yiyeceğim ya. Randomlarla cidden kupa kasılmaz ama bu O P karakterlerle kasabilirsiniz. Ya da takım bulup da kasabilirsiniz. O daha mantıklı bir seçenek gibi geldi. Abi Dynamike oynatmıyor ki ya. Milletin Mike'ına bak, bizim Legat'a bak. Surge Mortis'i kesemiyor zaten. Randomlar cidden kanser sebebi ya. Şöyle bir ulti atsam Colette'e. Abi Mortis'e nasıl ulti tutturayım ki Frank yani? Adamın mal olması lazım. Bu lavuğun internet de iyi. Ve bize anti aslında. Benim canım fullken çok yavaş sıkıyorum. Güzel kestim. Tamam, Dynamike'ı dodge'luyoruz bir şekilde. Ama Frank o kadar büyük ki dodge'layamıyorum. Bizim Surge duvara ulti atacaktı. Son anda yırttık. Güzel. Ya nasıl korkup kaleye kaçıyorlar hemen. Vallahi sinir oluyorum şöyle oyunculara ya. Bizim Surge Allah'a emanet oynuyor zaten. Güzel.
İmkanı yok buradan atmamızın. Sırada Chester var. Chester da bayağı güçlü şu an. Güçlü olmasının sebebi yıldız gücünün değişmesi, değişmiş olması. Hatta sizin için ben on bire basayım. Neden güçlü olduğunu da görmüş olun. iki bin altını varmış, güzel. Geldik beşinci sıradaki Chester'a. Kombomuz yine her zamanki gibi rezalet. Yanımızda Stu'yla Dynamike var. Ama sıkıntı yok. Chester'ın güçlü olmasının sebebi şu an attığım ilk vuruşunun altın olması. Artık bu vuruş altın olduğu için ilk vuruştan altı bin beş yüz vuruyor. Ve gördüğünüz gibi adamın içinden geçtim. Rico normalde anti karakterlerden biri. Ama yapma, aksesuarını görmedim. Benim hatam. Ee, Chester'ın güçlü olmasının sebebi zaten söyledim. Biraz şans karakteri. Ultisi hani şansa ba- ba- dağlı. Dağlı ne oğlum? Bağlı. Konuşmayı cidden unuttum. Bakın stun geldi mesela. Stunladım. Öldürdüm. Mis gibi. Ve di- alanı çok büyük hani. Cam bastırmıyor. Bayağı bir kontrol karakteri. Patlama geldi. Patlatalım şöyle. Güzel. Güzel. Çok iyi. Takım çok iyi oynuyor. Güzel. Şu an eğer Chester'ın ultilerini sıralamak gerekirse birinci patlama benim için. İkinci ee, şey olabilir. Zehir olabilir. Üçüncü can. Dördüncü stun. Mesela bu bende patlama olduğunu bilmiyor. Elemanı bu sayede aldık. Ama Gale golü atabilir. Ki atamadı. Tamam, güzel. Frank çok güzel bir şekilde kestik. Ultime çok az var. Ultisi de çok hızlı doluyor. Stun geldi, güzel. Ben bu karakterin aslında şey olduğuna inanıyorum. Hani neye ihtiyacı varsa o an o geliyor gibi hissediyorum. Bazı insanlar aşırı şanslı çünkü bu karakteri oynarken. Ben otuz beş ana hesapta attığım zaman bakın mesela yine patlama geldi. Bok gibi attık ama olsun. iki bin beş yüz vurması gerçekten Chester'ı aşırı değiştirdi ya. Hani karakter çok iyi meta'ya girdi. Böyle bir şey gelmesi gerekiyordu zaten. Can geldi mesela. Canı basalım. Maksat ulti değişsin. Çünkü cana ihtiyacım yoktu orada. Canım azaldığı için bastım. Ve Chester'ın D B S aşırı fazla. Üçüncü mermisi dört bin beş yüz <laughs> derken tek yedik. Üçüncü mermisi dört bin beş yüz yakından hepsi derse diğer mermisi de beş bin altı yüz vuruyor. Bu aşırı yüksek bir hasar. Zehir geldi ilk defa bu arada. Bu zehir de can bastırmıyor. Çok iyi. Mesela bakın. Değmedi, boş verin. Şu Frank'e can bastırmasak bir de Gale'a güzel olur. Şöyle bir patlatma iş görür mü? Görmedi. Oğlum nasıl yeriz ya Stu? Solda sen varsın diye sağa geçtim. Maçlar bayağı uzun sürüyor bu arada. Randomla girdiğim çok belli. Rico'da hala aksesuarlar var. Biraz auto gaming. Hmm, kaybettik. <laughs> Sanırım videoda maç kazanamayacağım.
Tamam güzel lan. Top nerede? Topu getirmemiş gerizekalılar. <laughs> Topu unutmuşlar ya, kafayı yiyeceğim. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. En rahat kupa kasılabilecek videosu çekiyorum ve güzel lan, bayağı yerlerde iyi şeyler geliyor sürekli. Güzel. Lan ultim gelse. Dur Stu'ya doğru atayım, pas verir belki bana yine. Hop inceden tutmadı. Ya ben bu maçta bayağı iyi oynadım. Ama dediğim gibi randomlar olduğu için böyle. dokuza üç yüz on altı bin <laughs> vurmuşum. altıncı sıraya şeyi koymak istedim. Ee, Bibi'yi. Bibi'yi koymamın sebebi karakter e, hiperi çok güçlü hala. Ve kolay kasılıyor bin kupaya kadar. Ee, çok skill gerektirmeyen bir çar. Primo'yu kestim mesela. Normalde Primo'yu kesemem gerekiyor ama Primo mal gibi koştu üstüme. Bibi'nin güzel güçlü olmasının sebebi dediğim gibi hiper şarjıyla çok vuruyor. Hasarı da çok yüksek bir karakter zaten. Ve balonu bayağı iyi. Soygunda daha güçlü savaş topundan. Şu an savaş topunda bayağı antisi var. Ee, hiperini de ufakça bir göstermem gerekirse şu an göstermeyeceğim. Bir dahaki maç başı ya da kalelerindeyken falan gösteririm. Şöyle bir ulti atsam. <laughs> Emindim. Adım kadar emindim o kafaya ulti atacağından bu arada onun. Kardeşim gel bir bir versus. Al babalı. Sen iki metre uç. Ya ittirmesi falan aşırı güçlü. Meta'ya anti biraz ama güçlü hala. Biz golü atamayacağız herhalde ya. Dur şu ayıyı kesip basayım hiperimi. Hop. Bizim Jacky de hiper bastı. Sıralamada Jacky de var. Birazdan Jacky'ye de geleceğiz. Tanklarla aşırı kolay kupa kasılıyor. Çünkü ölmüyorlar. Bizim yani random tik geliyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Deli gibi oynuyorum şu an. Hiç ölmedim herhalde de. Dodge bir, Dodge iki, Dodge üç. üçü atamadık. Aga be. Nita da aşırı anti şansa bize ya. Primo da anti. Güzel. Primo yine mal gibi oynadı. Mükemmel bir gol. O kadar ince bir açıdan atarım dedim ama mal gibi oynadım. Kayıt derken niyeyse oynayamıyorum. Sürekli savunuyoruz bu arada. Ve her maç yıldız oyuncuyum bu karakterlerle. Çünkü karakterler gerçekten basit. Hatta olabildiğince basit karakterleri seçtim. Kupa kasamayan arkadaşlar için bu arada. Şu bubble'ı atayım. Heh. Baksanıza oğlum. Çok güçlü balonu.
Hiper şarjla ayıyı kestim. Bibi'yi kestim. Ultim geri geldi ve Nita'nın beş yüz canı kaldı hani. Ver maç çok uzuyor ya. Hiç hızlı maç bitmedi şimdiye kadar. Şunları iteyim. Şekil şukul bir gol gelir mi? Gelmez ya. Çok iç şeyler. O yüzden şöyle bir bubble attım. Güzel. Topu alıp gol atabiliriz herhalde artık. Tik sana kesinlikle topu vermeyeceğim. Hatta kaleye gireceğim. Güvenceye alacağım. Sonunda maç kazanabildik artık. Çok mutluyum. K D M <laughs> ona iki yani. Karşı Nita. Sıradaki karakter Meg ama bu hesapta Meg'im yüksek değil. Hem kupa olarak hem seviye olarak. Ama ana hesaptan da alamayacağım. Niye diye sorarsınız. Ana hesap bin dört yüz sekiz kupa <laughs> Meg'im var. Lütfen yorumlarda sövmeyin bana neden var diye. Kasmam gerekiyor total kastım için. O yüzden yedi yüz elli kupada bir maç atacağım. Zaten Meg'in ne kadar güçlü olduğunu siz de biliyorsunuzdur. Son güncellemeden sonra mermileri ikili çıkmaya başladı ve aşırı fazla vuruyor. Karşıya üç atıcı geldi, kafayı yiyeceğim. <laughs> Neyse. Bizim Frank map'i açsın, size hızlıca anlatayım Meg'i. Meg zaten bayağı basit çar. Vuruşu bayağı alan kaplıyor. Hatta direkt Otis'in üstüne koşabiliriz. Oo, patlama kısmı çok yanlış gitti. Aşırı yanlış gitti patlama kısmı. Bu maç sıkıntı biraz ya. Map açılmadığı sürece. Ya Meg burada bu map'te kötü bayağı chat. Map açılmadığı sürece. Canlı yayınlardan alıştığım için sürekli chat diyorum. Kusura bakmayın bu arada. Ee, Frank evet map'i açması lazım yani. Bana gelmesin o kafa. Güzel. Tokadı yapıştırdım, Osmanlı tokadını. Atalarımız bize öyle öğretti. Şöyle bir aks koyup. Bu arada bu aks da iyi değil. Diğeri yok diye almadım. Bilginiz olsun. Şöyle Osmanlı tokadını yapıştırdım, bir de patladım, bir de golü attım mis gibi. <clears throat> Bu Meg aslında altıda değil de daha erkende de olabilir. Meg şu an bayağı güçlü çünkü, bilginiz olsun. Zaten ben bu sıralamayı şeye göre yapıyorum. Hani sıralama değil aslında bu. Hop şöyle bir sola doğru pas attım ölümüne. Ölüm korkusuyla. Ama bizimkiler topu almaya gitmiyor. Çünkü topsuz gol atacağız. Frank'i atacağız herhalde gol olarak. Sağ çektim, sağ beklemez. Güzel bir şekilde Meg'le ilk defa hızlı bitirdik maçı. Düşük kupa olduğu için yüksek ihtimalle. Jackie'nin güçlü olmasının sebebini herkes biliyordur zaten hani. Jackie aşırı O P karakterlerden biri bin kupaya kadar. Sebebi ise hiper şarjının her tarafa slow atması. Oto karakteri yani aşırı rahat kasabileceğiniz bir karakterlerden biri. Topu aldım mesela, sola doğru gittim. Adam sana sıkıyor, kendi ölüyor bak. Sıktı öldü mesela. Ben sık vuruş bile atmadım. Orada bilerek atmadım bu arada, vuruşu göstermek için. Adamlar size vurdukça ultileri, ultiniz doluyor. Hani ekstra olarak hiperiniz doluyor. Ve kendini öldürüyor adam.
Aksesuarı bastım, koştum. Bir vuruşla atamadım mesela. O benim mallığımdı, kusura bakmayın. Bir vuruşla atsam kesmiştim ikisini. Jackie oyunun en kolay karakterlerinden biri ve bunu random bile bin kupa yapabilirsiniz. Bizim Frank ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok bu arada ya. Bakın Jackie versus Jackie ama o sosisli bastı. Bizim Frank attı mesela. Güzel. <clears throat> Dijako ateş kalp ateş. Bakın şimdi hiperim doldu. Hiperimi göstereceğim kısa bir şekilde. Hiperi bastım. Frank de bastı. Slow attım. Herkes slow yedi mesela. Aksesuara da basıp sola şut çektim. Girmedi. Güzel. Bizim Frank taşıyor. Tamam, kırması güzel oldu orayı. Gördüğünüz gibi maç başından beri çok bir şey yapmadım. Aksesuar, hiper, ulti <laughs> yani başka bir şey yok. Karakter aşırı... Bak öldü mesela. Çok saçma karakterlerden birisi Jackie ya. Bu kadar kolay olmamalı bence. Hadi Frank helalsin oğlum. Bakın çok düşük kupalarda oynamıyorum bu arada çoğu karakteri. Jackie biraz düşük ama hani size göre, çoğu izleyen kişiye göre yüksek kupa bunlar. Size güçlü karakterleri gösteriyorum daha rahat kupa kasabilmeniz için. Ender, Süper Ender, Süper Ender yüz güç puanı. elli mücevher verdi. Güzel. O zaman elli mücevherle inşaatçı Jack'imizi alabiliriz. Çünkü Jack'imize kostüm yok. Şimdi Buzz'a gelecek olursak, Buzz'ın güçlü yanlarından biri hiperi. Hiperiyle sürekli duvara ulti ata ata maymun gibi geziyor etrafta. Ama bunun haricinde <clears throat> meta olan karakterlere az çok assassin gibi zaten. Bakın aksesuarla geçtim Frank'e, aldım ultiyi, bir daha ulti attım, kestim. Bunu da kestim, bunu atladım, bunu da kestim falan fistan. Buzz bu yüzden güçlü işte, sürekli stun alıyor, etrafındaki çemberden stun alıyor. Hiper aldığı zaman kaleden kaleye koşarak gol de atabiliyor. Bu karakterin bu özellikleri güzel ve de size dediğim gibi tank kasmak çok basit bir şey. Basit olmasının sebebi de çoğu oyuncu tank oynamayı bilmiyor. Eğer tank oynamayı öğrenirseniz çok rahat bir şekilde kupa kasmayı da öğrenebilirsiniz. Bizim Mike ne yaptı bu arada? Hani şu adamı kesse goldü ama güzel oynadı yine. Bir şey demeyeceğim. Eğer hiperim olsaydı şimdiye kadar dolmuş olurdu muhtemelen. Frank falan bir tık Buzz'a anti. Anti olmasının sebebi Buzz yavaş vuruyor bir tık. Ben bu yeni karakteri keseceğim. Çok güçlü çünkü. Ultim bak mis gibi alıyorum. Benim birinci yıldız gücü kullanmamın sebebi de çok önemli bence. Bakın güzelce kestik zaten yine. Şöyle stun'ı attık. Maçı ağır taşıdık. Bu maçı hızlı bir şekilde bitirdik. Dediğim gibi Buzz'ın tüm güçlü özelliklerini saydım zaten size. Bu da oto karakterlerden biri. yediye bir oynamışız zaten. Son karakterimizle maça girdik. Benim en sevdiğim karakter ve met-, e, zor oynanan bir karakter. Bunda rahat kupa kasabilirsiniz ama dediğim gibi oynaması biraz zor. Çünkü E, aim tutturmanız gerek ve aim tutturmak kolay değil şeyle, Lou'yla. Lou'nun güçlü olmasının sebebini de hızlıca açıklayayım. E, Frank gibi, Frank, Bibi, Buzz videoda gösterdiğim gibi hani Chester, Colette, Charchurt karakterleri anti. Anti değil aslında. Ultisini aldıktan sonra oynatmayacak karakterler. Şu an bu map kapalı aslında, bizim için bayağı iyi. Bakın ultimi hızlı bir şekilde aldım. Barley'i dodge'lamaya devam ediyorum. Frank'in map'i açması lazım biraz çünkü Barley var karşıda. Şöyle mesela Frank'e doğru attım. Dondurdum adamı. Diğer ulti, hatta hiperli ultim geldi. Bakın Barley'i de dondurdum. Bibi'ye attım. Bibi de dondu. Gördüğünüz üzere hani çok O P karakterlerden biri de Lou. Ee, ta- çünkü meta'ya anti bir karakterlerden başlıyor. Yine stunladım. Aa oğlum hiperin içindeymişim, görmedim. Barley yine dondu. Bakın çok iyi kontrol sağlıyor. Bunun haricinde aksesuarı direkt yarısını şey yapıyor ve bir ulti aldıktan sonra diğer ultileri almanız aşırı kolaylaşıyor. Bunun sebebi adamlar dodge'layamıyor, dodge'layamıyor siz ultinizin içinde. Ee, ultim gelecek. Güzel. Frank'in burayı açması iyi oldu. Şöyle bir şekilde attım ultimi. Bakın Barley kaydı mesela. Barley'i kestim. Stun attıktan sonra oto basmanızda hiçbir sakınca yok. Tamam, hasarını azaltmak için sıktım ona. En güzel özelliklerinden biri de yıldız gücü hasar azaltıyor. Gördüğünüz gibi karşı Frank bizim Frank'e hasar vuramadığı için bizim Frank onu kesti. Şu an hiperli ultim var tekrar. Hiperini kasmak da bayağı kolay zaten onun aim tutturduğunuz sürece. Ultiyi direkt oto attım. Barley'e tuttu. Frank'e de tuttu. Bir tane daha attım. Frank'i öldürmeye devam ediyorum. Frank iki tane şeyin içinde donuyor. Üçüncü ultimi de attım. Karakter aşırı O P ve benim çok sevdiğim karakterler arasında. Bizim Frank satmazsa mutlu olacağım. Heh, güzel. İlk golümüzü bu şekilde attık. Son karakterin ilk golünü. on beş saniye gibi bir civarda süre kaldı. Savunuruz zaten rahatlıkla. Dediğim gibi Lou var. Çok iyi. Tamam, ben buradan gol yiyeceğimi düşünmüyorum. Hiperim de var zaten. Hatta hiperimi de atayım. Adam tekrar dondu. Bir kez daha donsun hatta. Son kez keseyim. Dediğim gibi son karakter de Lou'ydu. Ee, bu karakterlerin hepsini kullanarak daha da hızlı kupa kasabilirsiniz. Ve daha çok kupa kasabilirsiniz. altıya üç oynadım. Baya güzel geçti ve karakterlerin çoğu bin kupaydı. Zaten size göstereyim bu karakterlerin O P olmasının sebebini size gösterdiğim çoğu karakter bin dört yüz, ne bileyim bin üç yüzlerde benim hesabımda. Siz de bu karakterleri oynayarak kupa kasabilirsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir ve size bir şeyler öğretmişimdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.